Selam, Super Bathroom Battle'da güzel bir script göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak ihtiyacınız olan tüm her şey açıklamalar kısmında. Oraya birazcık göz atarsanız tüm problemlerinizi çözebilirsiniz. Onun haricinde ek bir desteğe ihtiyacınız olursa Discord sunucumdan yardım almanız mümkün. Hile çok basit aslında. Tamamen oyun oynarken, eğlenirken birazcık daha fazla size yardımcı olacağını düşünüyorum. E, Teleport Save Place direkt olarak size güvenli bölgeye aktaracaktır. E, ki benim böyle bir gayem ve derdim yok. Ben pataküte dalıp adamlarla fight atmak istiyorum. Öncelikle şurada bir satın alma bölümü var ama rastgele satın alamıyorsunuz. Paranızın yettiği şeyleri sadece satın alabilirsiniz. Ee, burada zaten dipnot olarak düşmüş ama ben yine de bunu söylemek istedim. O yüzden e, paranız yetiyorsa herhangi bir şey buradan menüyü açmadan, shop bölümünü açmadan direkt olarak alabilirsiniz. Şimdi Walk Speed var. Şuradan Walk Speed bölümünü çalıştırdıktan sonra hızlı, hızlıca hızınızı aktif edebilirsiniz. Aşırı hızlı değilsiniz ama yine de hiç yoktan iyidir. Şöyle bir e, Jump Power çalıştırabilirsiniz ya da hızlıca sınırsız zıplamayı çalıştırabilirsiniz. Fight esnasında bence güzel ve iş yapacaktır. Player E S P'yi çalıştırdım. Şöyle bir Skip E S P'yi de çalıştırdım. E, hatta dilersek şöyle bir player'ları kapatabilirim. Sonuçta şu an e, ben kimlerle fight atıyorum? Bu enayilerle kapışmam lazım. Benim tek derdim seni öldürmek lan. Hadsiz. Öl lan artık. Öl be. Aa, üç kişi oldular. Ölecek misin kanka? Tamam, öldü. Kaç killim oldu? Oo, beş kill. <laughs> Şöyle kill sayacımı yanda açayım ama tuvaletler bir gittiler geri geldiler. Tamam, galiba bunu düzenli olarak yenilemeniz lazım. üç kişi versus. Oğlum polisli tuvalet mi olur lan? Sen klozetsin, kendine gel lan. Tamam, yedi oldu kill sayım. Seni de öldüreceğim. Uuu, kralım ve selam, ben gidiyorum, hadi görüşürüz. yetmiş beş yapmam lazım çünkü silah alacağım. Ay dur hop. Bu arada neden böyleler bilmiyorum. Çok basit bunları tokatlamak. Tamam, sekiz kill. Hop, dokuz kill. Allah, keşke herkes şey diyor hani bir autofarm olaydı da. Bence böyle vurmak çok daha keyifli autofarm'a göre. Şu E S P'yi durmadan yenilemeniz gerekiyor. Bu çok can sıkıcı o yüzden. on bir killim oldu. Hadi bismillah. Tekrar bir şunları upgrade edeyim. Ee, bunu alacağım. Alamadım. Aldım. Tamam. <laughs> Ya ne, ne kadar saçma oyunlar yapıyorlar ya böyle. Tek yedi. Aa, tek yiyorlar. Tamam. Aa, tuvaletleri tıkamaya gel. Şey, tık-, tıkanmış olan tuvaletleri açmaya geldim. Ah bir de konuşabilsem çok iyi çocuğum da işte. Yapacak bir şey yok. on dört double kill en sevdiğim hocam. Selamın. Çok kırdın kalbimi. Büyü yapıyor amına koyayım. Kendine gel. Kendine kendine. Brüş. Gel tamam. on beş oldu. Ee, şöyle bir upgrade atacağım. Ha, bu kadar mı? Aa, adamı öldürdü la. Polis varmış burada. Öldü zaten. Şöyle bir yine bir upgrade atalım hocam. Selam. Sa-, sa-, sakinleş. Sa-, sa- Sakinleş. Tamam. on, on altı oldu. Şöyle bir ufak çaplı bir çıkış yaptım. Böyle bir canım birazcık yenilensin. Sen çok tuhaf bir insansın biliyor musun? Öl-, sen, sen çok değişik bir insansın. Sen daha fazla değişiksin. Yani bir grup ucubeyle aynı oyundayım. Çok keyifli değil mi? Tamam, şurada bir grup ucube daha varmış. Onları da öldüreyim. Hocam selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Geldim işte dostum, yüzün gülsün diyeceğim de adamın bana ihtiyacı yokmuş ki zaten. Herkesi tek başına öldürdü. Param, param arttı. on yedi kill. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kaldık böyle. Keşke diğerlerle yani player'lerle fight atabilsem, konuşamadım. En azından onların sayısı daha fazla. Ve tuvaletler durmadan pataklanıyor. Yani adamlar durmadan ölüyorlar. Öleceğim dur. Vur kaç taktiği bak. Süper, on sekiz kill. <laughs> Hile hemen hemen böyle ek olarak gösterebileceğim pek de fazla bir şey yok. Fazlasıyla keyifli. Dediğim gibi siz fight atarken yanınıza yardımcı olacak kaliteli bir hile. Ee, ek olarak gösterebileceğim pek de fazla bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için YouTube kanalıma göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.